Evet arkadaşlar, günaydın. Sivas'tayız. Sivas'ın duayenleriyle, enleriyle, bu işin başındaki Haluk Başkanımızla, Hakan abimizle, Numan abimizle, Emre kardeşimizle, Hasan kardeşimizle, Mehmet Taş abimizle, Meftun Yüksektepe, Savaş Yüksektepe, Haluk Başkan'ın mekanındayız. Bu videoyu da Sivas güvercin sevenlerine hatıra olsun diye çekim yapıyoruz. Arkadaşlarımız kahvaltı sofrasındalar. Kuşumuz havada. Hoş geldin Fatih Özge. Aleykümselam kardeşim. Bizden de Almanya'ya selamlar kardeşim. Başkanımızın mekanını çekelim önce arkadaşlar. Eski soy kuş besliyor kardeşimiz. Burası hedef noktası. Burası damızlıklarını bulundurduğu yer. Havada bir kuşumuz var. Dişi zir. yirmi dakikadır falan kahvaltıya başlamadan önce attık kuşu. Onun da seferlerini çekeceğiz inşallah. Şimdi de tam geldi herhalde. Evet arkadaşlar, kuş sefere geldikçe de yakalayacağız.
İnşallah çektin döner.
Çektim, çektim başkanım. Evet arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm size de.
Hasan, Mehmet.
Sıradan şöyle küçük küçük arkadaşlar. Arkadaşlarla bir ufaktan bir muhabbet edeceğiz. Bu yayında böyle Sivas güvercinini tanıtmak amaçlı YouTube sayfamızda istediğiniz zaman seyredebileceksiniz arkadaşlar.
Kardeş.
Aleykümselam kardeş. Onların da size selamları var.
Benim de benim de abi.
Evet Savaş Bey, sizden başlayalım sıradan şöyle. Sağdan başlayalım derler ya.
Ben ne diyeyim?
Arkadaşlara bir selam ver bakalım.
Selamun aleyküm.
Bu video burada ömürlük kalacak arkadaşlar.
İnşallah abi.
Meftun Bey, Mehmet Bey,
Herkese hayırlı sabahlar.
Hasan Bey,
Tüm güvercin camiasına selamlar abi.
Haluk Başkanımız arkadaşlar. Sivas Güvercin Severler Derneği'nin başkanı. Hakan Acar abimiz, Numan abimiz,
Hayırlı sabahlar abi.
Hayırlı sabahlar olsun abi.
Emre kardeşimiz.
Hayırlı sabahlar abi. Bu işe gönül veren herkese selam olsun.
Ve aleyküm selam arkadaşım. Bu sefer de şuradan başlayalım şöyle.
Savaşım Sivas'tan bir dostlara bir selam söyleyelim.
Tabii başkanım, buyurun. Sizinle başlayalım başkanım.
Valla şu anda bizi seyreden bütün dostlara yine klasik olacak Yiğidin Armağan oldu Sivas'ımızdan. Sonsuz selamlar. Ben her zaman diyorum, Sivaslı olmaktan, Sivaslı kuşçu arkadaşlarla birlikte olmaktan onur gurur duydum.
Tamam tamam.
İşte şu da örneği. Biz bu işin muhabbetindeyiz. Biz bu işin dostluğundayız. Biz bu işin saygı sevgisindeyiz. Sabahın bu saatinde hiçbir Allah'ın kulunu kaldırıp buraya getiremezsin. Ama gönül bağımız olan kuş biz işte bu birlikteliği sağlıyor. Çok şükür. Ha, yalan yanlış, iyi kötü kuşumuz da var. Ben her zaman onu diyorum. Göl yerinden su eksik olmaz. Gerçekten Sivas'ımızda kuşun en kralı var. Yani mütevazı olmak istiyorum ama bu konuda hiç mütevazı da olmam. Olmak da istemiyorum. Yani herkes bir şeyler söylüyor ama hakikaten iyi kuş dedim miydi veyahut da iyi bir kangal dedim miydi o Sivas akla gelinmeli.
Şu bacana.
Yani bunu hiç kimse yanlış yere de şey yapmasın, çekmesin, var şöyle çok övüyorlar bilmem ne değil. Ben tabii ki öveceğim. Yani varsa öveceğim. Yani olmayan şeyi övmek de hiç de hoş değil. Her zaman diyorum bütün dostları ben bekliyorum.
Son mesafede gidiyor.
Sivas'ımıza bekliyorum. İyi kuş seyretmek isteyen, güzel ortamlarımızı paylaşmak isteyen dostları Sivas'ımıza bekliyorum. Tekrar Sivas'ımızdan bütün dostlarımıza da sonsuz selamlar söylüyorum. Kalın sağlıcakla diyorum. Bu arada Savaş kardeşim
Allah razı olsun.
Abi bitmiş hafızı.
sen de hoş geldin. İşte senin vasıtanla da paylaşıyoruz. Daha bundan güzel de bir şey olmaz. Sen de tekrar ilimize hoş geldin. Hem Sivaslısın ama hem iline de hoş geldin diyelim.
<laughs> Evet. İşin rast gelsin abi. Evet Mehmet abi, birkaç kelime de senden alalım.
Hele de öyle yapacağım. Onun için de bir şey yaptım.
Valla başkan gerekli şeyleri söyledi zaten. Ha, sabahın köründe bizi buraya biriktiren, toplayan güvercin sevdası, güvercin aşkı. Aynı zamanda inşallah bir daha yakalarsın gelecek sefer. Tamam, sefere geliyor. Gelmedim.
Siz oradan ayıktırın beni abi, ben dönerim hemen kamerayla. Evet Hasan kardeşim, bir de senin selamını alalım arkadaşlarımıza.
Tüm Türkiye'deki kuşçu camiasına selamlar olsun. Valla güzel bir ortam. Başkanımızın kuşunu seyretmeye geldik. İyisiyle kötüsüyle bu bunu yuvamızdan çıkarmamız lazım. Elden elden gelenle bir şey olmaz. İyi kuş iyi yuvadan çıkar.
Taşıma suyla değirmen dönmez.
Dönmez yani.
Bravo abi, bravo.
Evet.
Bravo yani duyuyoruz, görüyoruz abi. Oradan buna getirdik, buradan şunu getirdik. Bu işler öyle değil abi.
Evet, kümesten bizzat çıkartmak lazım.
Damızı olmayan güvercin olmaz abi.
Kalıcı olması lazım, doğru mu Mehmet abi?
Aynen abi, aynen.
Yani ileriye gidebilmek için mutlaka kümesinde demirbaşların olacak ki seni uzun yıllar taşısın.
Abi demirbaşın olacak, uçurup eşleyeceksin. Bunun birinci kuralı o zaten.
Evet.
Bize göre yani. Daha doğrusu kendi adıma konuşayım ben. Görmeden kuş eşlemek hata abi.
Görerek eşleyeceksin.
Görerek bilinçli eşleştirmek.
Islah. Tabii.
Evet.
Yani ırkların ıslahı mıydı? Doktor hocam öyle bir şey var.
<laughs> Evet.
Irkların ıslahı diye bir şey var abi.
Abi elemekle başka türlü olmaz bu iş ya.
Başka olmaz.
Oyuna gelmiş.
O yavru takım abi.
Küçük o. Evet Hakan abi, bir de senden selam alalım abi arkadaşlara.
Kardeş ben ne diyeyim canım?
Bu video uzun yıllar kalacak burada arkadaşlar. Bu bir hatıradır. Takip eden arkadaşlarımız da girip sürekli zaman zaman bunları izliyorlar. Kendilerine Sivas kuşu hakkında bilgi ediniyorlar. Çünkü Sivas kuşunun meraklısı çok.
Nasıl?
Dünyanın her tarafında Sivas kuşu beslemek isteyen bir ton arkadaşımız var. Hatta buna inanın dün de ta Estonya'dan,
Ha geldi mi? Yok geçti.
Norveç'ten, İsviçre'den daha uzakta Estonya'dan bir arkadaşımız, inanın yazılarında gösteririm. İki gün çırpındı, illa bana kuş göndereceksin Sivas kuşu. Ama bir türlü oraya ulaştıramadık çünkü en son gönderebileceğimiz nokta Norveç. Norveç'ten oraya giden bir tır bulamadık. O yüzden arkadaşımızı mecbur kaldık, reddettik ama Sivas kuşuna dünyanın dört bir tarafında aşırı bir talep var.
Efendim abi.
Ya şimdi herkes iyisini istiyor bunu.
Ve aleyküm selam.
Bunun güzelliği bu.
Evet.
Yani eğer ki bu kadar emek veriliyorsa tabii ki iyisi olsun ki iyisine emek verirsin. Şimdi kötüsüne de emek veriyoruz, iyisine de emek veriyoruz.
Pas geçti. Arkadaşlar kuşumuz zir. Daha tam oturmadı ama güzel hareketleri var. Zaman zaman sefere geldikçe de ben seferini çekeceğim sizleri. Burada kuş zevkinizi inşallah tatmin ettireceğim yani. Çünkü kuşumuz güzel. Bugünün de bir festival falan olduğunu falan düşünmeyin. Burada bizim arkadaşlıklarımız hep böyle geçiyor yani. Normalde iyi kuş uçuran, iyi yavru başlatan veya eke kuşunu uçuran arkadaşımız bir gün önceden sözleşirler. Böyle kalabalık topluluklar halinde onar kişi, on beşer kişi oturur. Kahvaltı faslından sonra kuşu izlerler yani. Sivas'ta kuşçuluk tamamen arkadaşlık ve dostluk içerisindedir. Başkanımızın bütün canlı yayınlarda söylediği kelime şudur. Arkadaşlıklar, dostluklar, muhabbetler kuş üzerinde kurulanlar unutulmaz yani. Biz bu videomuzu yaparken de amacımız şuydu. Sabah erken saatlerde bu insanların bir araya gelmesinin tek, tek sebebi kuşun iyi olması, seyir zevki vermiş olması ve insanları bir araya toplarken uzun saatler sıkılmadan sohbetle, muhabbetle, çayıyla, kahvesiyle, sigarasıyla bu ortamı perçinleştirmektir.
Şimdi Savaş'ın bir de
Evet başkanım.
yani arkadaşlar belki bilen var, bilmeyen var. Şimdi mesela çekiyorsun, bir süre geçiyor.
Konuş değil o zaman iyiydi ama gidilerden mi?
Ondan sonra işte kuş döneğe geliyor diyoruz. Sivas kuşu sık sık döneğe gelmez. Sivas kuşunu Savaş aldı.
Geldi abi. Yazık.
Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi inmeye de gelse sesiyle, titizliğiyle, pratikliğiyle, yani biri dönmeden birini deriz biz. Seri bir şekilde takla atıyor olması Sivas kuşuna ayrı bir seyir zevki katıyor arkadaşlar. Yani biz Sivas kuşuna sevdalı olmamızın en büyük sebebi bu.
Burada
Çok titiz, çok seri, çok pratik hayvanlar.
on üç lira.
Takla aralarını da açtıkları zaman sesleriyle falan seyir zevkini yükseltiyor yani bizim kuşlarımız.
Aynı yaptı. Şimdi
O yüzden Sivas kuşu bizim için vazgeçilmezdir.
Furkan alıyor valla taşımalar.
Ha, onu diyordum. Şimdi bizim kuşumuz öyle sık sık gelmez. Hani zaten tüzüğümüzde bile beş dakika içerisinde isterse on tane gelsin saymıyoruz.
Ya bizim kameraları üçte
Evet.
Yani kuş en az dönek aralarında beş dakikanın üzerinde olacak diyoruz.
biraz sabah geldi.
Ki gitsin gelsin kendini dinlendirsin, ondan sonra döner gelsin.
Kameralar kuş işi
Belki hani kuş geç geliyor falan diyebilirler. Ama bizim şeyimiz, kriterlerimiz bu.
bizim ayağı iyi mi?
Sivas kuşu öyle hemen dakikada bir geleyim, şunu yapayım, ona çalışkan diyorlar da ben ona çalışkan da demiyorum. Yani oyuncak gibi bir şey, böyle çocukların zırt pırt yaptığı gibi.
Evet.
O çalışkanlık da değil. Ha, çalışkan kuş aynen yani uçtuğu sürede sekiz on iyi bir dönek çıkardıysa var ya, bence bu kuş çok güzel kuş.
Tabii ki başkanım, bizler
Adam söylüyor bir saatte otuz beş yaptı, kırk beş yaptı. Yani bu kuşun kanat sallamasını mı sayıyor bir saatte, yoksa döneğini mi sayıyor yani? Şey gibi, oyuncak gibi bir şey. Yani
başkanım biz ona Ankara'dan şahit olduğumuz için biz şimdi seyir kuşçusuyuz. Onlar sefer kuşçusu ve festivallerinde iki dakika, üç dakika, dört dakikada bir kuş ne kadar çok atlarsa ona göre puan yazdırdığı için o insanlar o kuşların peşinde.
ama şimdi
Ama biz bunu bildiğimiz olay nedir? O kuşların sürekliliği olmaz. Onların arkasından gelenler sizi uzun yıllar taşımaz.
süre, sürekliliği olmuyor bir de dönekleri de oyuncak gibi olur. Ne yapacak? Kendini dinlendirmeye bir hayvan ikinciye, üçüncüye, onuncuya, yirminciye geldim.
Evet.
Ne yapacak? Kendini bitirecek. Ama dinlenmiş, dinç bir kuş geldiğinde onun döneği çok daha farklı olur.
Nesine boş ver, şu cinsine bak.
Evet.
Paketi içine koyuyorum kapta.
Evet Numan abi, sen de bir şeyler söylemek istersin arkadaşlarımıza.
Abi öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Vallahi ne söyleyeyim, samimi, samimiyetlik, topluluk. Bunlar beraberliğini sağlamak. Bunun amacı daha güzel. Kuş olursa tabi
Daha da bir zevk veriyordu.
başka dünya kuşu izliyor şu anda.
Daha da bir perçinliyor bunu.
Yani ne diyecek abi?
Evet. Evet arkadaşlar, ben şimdi size çevreyi ve güvercinleri tanıtmaya devam edeceğim.
Sivas'ta kuş beslemenin ayrı bir zevki var. Bakın bunlar böyle ilaçlarının olduğu, yemlerinin olduğu, sularının olduğu ayrı bir kümes yaparlar burada bizim buralarda. Çünkü arazide kuş beslemek bizim için ayrı bir zevk verir. Yani bu kümeslerde malzemelerinin, yemlerinin, suluklarının, ilaçlarının ayrıca bulunuyor olması bu işe gönül vermiş insanların ne kadar ciddiye aldıklarını gösterir arkadaşlar. Yani biz Sivas kuşuna gönül verirken şunu düşünerekten gönül veriyoruz. Bu kuşlar uzun süreli. Yani sizi yıllarca taşıyabilecek bir. Yani arabayı düşünün, eski model bir araçla ne kadar uzun yola giderseniz başarısız olursunuz. Ama yeni model her şeyiyle son sisteme uyarlanmış bir araçla giderseniz sizi daha farklı taşır. Burası yemlerinin, sularının, ilaçlarının bulunmuş olduğu ortamlar. Burası uçum kümesindeki gençler dediğimiz, bakın yavrular dediğimiz, yani fizikleri bile yavru olmasına rağmen harikulade duran, çok güçlü, performans olarak yaptıkları her şey kendilerine ekstra özellik katan kuş cinsi bunlar arkadaşlar. Yani ayaklarının dolgun olması, paçalarının dediğimiz paça takımlarının, kanatlarının geniş ve sert olmaları bu hayvanları havada uzun kalmaları için daha güzel bir şey veriyor. E yanına yine tekrar arkadaşımız burada, başkanımız hani zevk amaçlı, hobi amaçlı böyle rengarenk tavuklar koymuş. Kendine bir kümes gibi çevirmiş arkadaşlar. Burası böyle uçum kümesi. Şuraya bakın, böyle hedef yapmış kendisi. Kumruları ayrıca bir güzellik veriyor. Buna bakın, bunlar Sivas kumrusu, beyaz olan, böyle dumanlı olan. Bakın şu anda ötüyor. Yani bu Sivas kumrusu Türkiye'ye bırakın dünya tarafından bilinir arkadaşlar. Çok tatlı bir sesi vardır.
Sade Sivas özgüdür.
Sadece Sivas'a özgüdür. Çünkü ismi bile öyle konmuştur. Yani Sivas kumrusu diye geçer. Yani bunların da aynı Sivas kuşu gibi, Ankara kuşu gibi, İstanbul kuşu gibi bunların da müthiş orijinalleri olması lazım. Renk olarak, göz olarak, gaga olarak, ötüm olarak özellikle. Bunlarda ses tonajı bile mesela çok farklıdır. Değişik ses çıkartırlar. Daha uzun süreli öterler. Yani bu Sivas kumrusu gerçekten aynı Sivas kuşu gibi hizmet edilecek, kümeslerde bulunabilecek bir hayvan. Ve bunlardan da çok sayıda besleyen arkadaşımız var. Başkanımla birlikte hareket ediyoruz.
Şeye, şu anda şu anda Araplar çok istiyormuş.
Şu an damızlık kümesine doğru gidiyoruz. Evet.
Abi Arabistan'a falan bayağı iyi paralara bu kumruların kalitelileri satılıyor.
Aynen başkanım. Yurt dışındaki arkadaşlarımızın özellikle sorduğu da iyi Sivas kumrusu bulabilir miyiz diye.
Var arkadaşlar da var yani.
Tabii bunu ellerine ellerine geçirdikçe yani Sivas kuşunun da başkanım, Sivas kumrusunun da ne olduğunu, ne kadar güzel bir şey olduğunu artık zamanla fark etmeye başladılar.
Tabii.
Sizin yapmış olduğunuz tescilleme olayından sonra da bu temelli zirve yapacak. Buna eminim. Biz de arkadaşlarımıza bunu her gün söylüyoruz yani.
Şimdi mesela biz Merdinli'yi yapıyoruz. Kumruyu da yapacağız ki kumru tamamen Sivas'a özgü.
Evet.
Öyle bir özelliği var.
Arkadaşlar burada başkanımızın damızlık için damızlıklarını, yapmış olduğu bakın şöyle güzel, kaliteli, mükemmel derecede dizaynı yapılmış. Yani göz göz yuvalar böyle şöyle de göstereyim. Damızlıklarını çift tane olarak koymuş olduğu yerler. Arkadaşlar yani şurada yemi ayrı bir varilin içerisinde kapağı kapalı vaziyette temiz şık bir ortam. Şurada kuşlarının dinlenip istirahat edebilmeleri için tek tek böyle tar dediğimiz tarlama sistemi.
Bekar tüne diyoruz.
Yani bekar tüne dediğimiz tek tek duran hayvanlar. Bunlar hep damızlık arkadaşlar. Yaşını almış. Uzun süre başkanımızın beslemiş olduğu nesildeki kuşlar bunlar arkadaşlar. Bakın beyaz kuşumuz, güvercinimiz, bu da damızlık. Bunlar sürekli burada yavru bilir. Başkanım küçük de yavrum falan varsa onları da gösterebilirim başkanım.
Çünkü yavru, kumru yavrusu var.
Evet, kumru yavrusu bakın arkadaşlar. Az önce dışarıda göstermiş olduğum yavrunu, şık kumruların yavrusu bu da.
Kumru çok hassas.
Çi, evet.
Yani kumruyu yavru almak bayağı şey.
Kumrudan yavru almak zor mu diyorsun yani başkanım?
Zor. Zor. Yani kumru çok hassas. Yerini sevmezse büyütmez.
He.
Yerini sevmezse yumurtlamaz. Yani tabii bu tabii tabii bu anlattığımız iyi kumruyu tabir ediyoruz.
Yani o kuşlardan daha farklı öyle mi başkanım?
Yani yoksa her tarafta şey var. Ya bu kumrular da babamın öyle koyduk. O yazın Yıldızeli'ne gittiğinde Yıldızeli'ne götürüyor. Onun ha, kalite olarak orta bir kalite kumru ama bunun iyisinin gerçekten tadına doyum olmaz.
Evet başkanım, ben şakayla karışık bir şey söyleyeyim de başkanıma kuştan anlamaz diyen falanlar da sınıfta kalır. Başkanım babadan kuşçu yani arkadaşlar. Onu da ben bir kardeşi ben bir kardeş olarak onu da duyurayım yani buradan.
Ha canım yani
Çünkü bu video biliyorum ki yani uzun yıllar burada kalacağı için binlerce arkadaşımız izleyecek. Başkanımızı da yalnız bırakamam bu konuda. Başkanım babadan yani bu işiyle küçüklükten falan gelen bir şey ile kimse kuştan anlamıyor falan diye de aklından bile geçirmesin. Babadan gelen bir özelliği bu. Yani arkadaşlar böyle bir yerde kuş uçurmak, bir de yani kuş uçuran arkadaşlarımız iyi bilir. Her kuş poşlukta uçmaz, her kuş poşlukta yemez.
bir de çukur burası.
Yani burası bir de çukurun yani ana noktası diyebilirim yani. Şöyle etrafa baktığınız zaman hep tepede kalırlar. Burası çukurda kalır böyle. Yani burası kuş uçurmak için tamam güzel görünüyor olabilir ama kuşun yapacağı meziyetler, hareketler için zor yer arkadaşlar yani.
Yani her kuş çukurdan çıkmıyor.
<clears throat> Aleykümselam Mermertaş, aleykümselam kardeş. Mustafa Mermertaş'ın selamı var abi.
Aleyküm selam.
Almanya'dan selamlar var sizlere de.
Mermertaş'a selam.
Arkadaşlar kuşun bir videosunu daha yakalayacağım inşallah sizin için. Yani Sivas kuşunun ne kadar sağlam olduğunu, ne kadar her iklime, zor iklimlere özellikle uyum sağladığını sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Gün içerisinde başka gideceğimiz kümeslerde de bunu çekeceğiz. Sivas kuşuna gönül veren arkadaşlarımıza elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız arkadaşlar. Bu işe gönül veren abilerimiz sizlere anlatacakları bilgilerle, vereceği bilgilerle sizlere daha da aydınlatacaklar. Sivas kuşu beslemek bir ayrıcalıktır. Sivas kuşunu dünyanın dört bir tarafına Allah'ın izniyle Çünkü bizim misyonumuz ve misyonumuz buydu. Her kümeste bir takım Sivas kuşunun en az bulunması kümesinize ayrı bir özellik katacaktır. Kuşlarınızda kırmanızı tavsiye etmem. Niye tavsiye etmem? Sivas kuşunun ırkını bozmayın. Ama kendinize seyir zevki yüksek bir kuş çıkartmak istiyorsanız Sivas kuşunu kuşlarınıza aşılayın. Bundan ne yakalarsınız? Ses yakalarsınız, sürat yakalarsınız, uzun uçumlar yakalarsınız. Yani size Sivas kuşu hakkında söyleyebileceklerim bunlar arkadaşlar. Sivas kuşunun kümesinde bulunduran bir insan mutlaka kümesine ayrı bir zenginlik katacaktır. Başkanım biz geç geçtim içeriye. Mehmet abi, Haluk, Hakan abi.
Efendim.
Bunlar arkadaşlar bizim büyüklerimiz olduğu için biz bu arkadaşlarımıza danışıyoruz mecbur. Çünkü biz bu işi bu abilerimizden öğrendik. Sivas kuşunu kümesinizde bulundurmak derim ben arkadaşlarıma her videoda, her canlı yayınımızda. Sizin kümesinize ayrı bir zenginlik katar diyorum. Siz de bu görüşüme katılıyor musunuz abi?
Abi yüzde bin.
Abi ben
Bakın arkadaşlar, damızlık olmasına rağmen kümesten çıkar çıkmaz oyununu yapar, ses olarak bakın. Hareket olarak bakmanız yeterli sizin için. Çünkü bu kuş damızlık olduğu halde bu hareketleri yapabilecek kapasitesi var. Sivas kuşunu diyorum kümesinize bulundurmanız, ırkını bozmayın. Birbirleriye devam edin ama kendinize istikrarlı,
E altından geleni kendi kuşlarıyla kız. Abi denesinler, ne kaybederler abi?
istikrarlı bir kuş yakalamak istiyorsanız diyorum Sivas kuşuyla çalışın. Kuşlarınıza ayrı bir özellik kattırın.
Abi denesinler abi. Ne kaybedecek?
Yani.
E bir de görsünler abi.
bak abi bak. Sivas kuşu böyle karanlıkta küçücük bir ışık gibidir. Üstüne gidersen açılır. Seni cennet bahçesine götürür.
Evet.
Büyük ışığı herkes görür. Çocuk da görür, büyük de görür. Önemli olan o küçük ışığı görmek.
Evet arkadaşlar.
O sanatı açmak yani.
Meftun kardeşimiz bak güzel bir terim kullandı.
Zordur Sivas kuşu ama üstüne gitmek lazım.
Karanlıkta küçücük bir ışıktır diyor.
Evet zor kuştur.
Doğru söylüyorsunuz. Herkes bu fikirde hemfikir zaten.
Sonunu görürsen gül bahçesi. Ama şu an Türkiye'de büyük yapılan hatalardan biri yani Sivas kuşunu sabretmiyorlar. Bize ilk öğretilen şey sabırdır.
Evet.
Etmiyorlar.
Başkan o da şeyle alakalı. Uçurdukları kuşlarla alakalı. Şimdi bir haftada başlıyor, bir haftada bozuyor.
İşte büyük ışık o.
Yani diyor ki bir haftada deniyorum, on günde görüyorum, gönderiyorum diyor.
Evet.
Nasıl edecek?
Arkadaşlar buradan da söylemek istiyorum çünkü ihtiyaç duydum bu konuya. Yani sizlere anlatılan gibi Sivas kuşu kırk dakikada, elli dakikada, bir saatte bir sefere gelen kuş falan değil arkadaşlar. Bunu anlatan arkadaşlarımız kendi ellerindeki kuşu tarif ettiği için tamamen zannediyorsunuz ki Sivas kuşu insanların anlattığı gibi bir saatte bir sefere gelir. Bir saatte bir işte ne bileyim üç takla beş takla döner. Başka bir özelliği yoktur. Yok arkadaşlar, yok öyle değil. Sivas kuşunu anlatan insanlar düzgün anlatmıyorlar. Çünkü ellerinde iyi Sivas kuşu olmadığı için bu şekilde anlatıyor. Kendi elindeki kuşun özelliğini anlatıyor. Bizim de burada bakın bu arkadaşlarımızın çoğu Sivas'ta en büyük kümeslere sahip olan insanlar.
altı dakikada bir, yedi dakikada bir, sekiz dakikada bir gelen Sivas kuşları zaten besleniyor burada. Bir, de, bir saatte bir sefere gelen kuşu tabii ki insanlar beslemezler. Tabii ki onlardan zevk almazlar ama size anlatılan olaylar bu şekilde gerçekleşmiyor arkadaşlar. O elindeki kuşun şeklini anlatıyor. Yani Sivas'ta da dik giden kuşların tayfası var. Sivas'ta da dört dakikada, beş dakikada, yedi dakikada bir sefere gelen kuşlar var. Yani o Sivas kuşuna ait bir özellik değildir. Onu söyleyen arkadaşlarımız kendi elindeki kuşun özelliğini anlatıyor arkadaşlar. Biz niye bu Sivas kuşunu dünyaya tanıtmak amaçlı defalarca videolar çekiyoruz. YouTube'dan, Facebook'tan yayınlıyoruz? Çünkü anlatılan olayların yüzde doksanlık bölümünü yanlış aksettiriyorlar sizlere. Yani bu arkadaşlarımızın sabahın beş buçukta bu kadar toplanıp buraya gelmeleri, bir araya gelmeleri, iyi kuşu çıkartmak istemeleri tek sebebi budur. Çünkü size anlatılan bir saatte bir Sivas kuşu sefere gelir. Yanlış arkadaşlar, yanlış. O bilgiyi veren arkadaş kendi elindeki kuşu anlatıyor.
Şunu söyleyeyim işte. Savaşım, şu çayı dostlarla içmekten güzel bir şey yok.
Evet. Tabii ki başkanım, tabii ki.
Aa, yani aynen dediğin gibi. Ha şu kuş ne kadar oldu? Bir buçuk saate yaklaştı. Kaç döneni seyrettik?
Vallahi başkanım ben sekiz dokuz tanesini saydım.
yedi sekiz saat. Ha, yani yedi.
İki, zaten iki üç tanesini yakaladık burada canlı videoda.
Ha. E şimdi yani bunu nasıl söylüyor bu insanlar, ben anlamıyorum.
İşte dedim ya başkanım, elindeki kuşu tarif ediyor. Elindeki kuş yedi saat uçuyor.
Ben,
Bir saatte bir sefere geliyor çünkü iyi seyislik yapıp kuşu antrenman vermemiş düzgünce.
ben ama şunu diyorum, o karalama diyorum ya. Öyle bir şey olmaz ya.
Evet.
Biz de insanız. Bir saat kuşu biz niye bekleyelim ya?
Yani.
Ha yani bizimki sadece bir iki dakikada sık gelip kuş kendini bitirmesin diyoruz. Ha eğer ki kuş hakikaten kendini bitirmiyorsa, hakkıyla dönüyorsa dakika değil yarım dakikada bir gelsin zevk versin.
Evet.
Ama o yani fizik kurallarına aykırı. Niye diyoruz? İşte on dakika, on beş dakika kuş için ideal. Başka yerler ha çok sık istiyormuş. O onların şeyi ama bizde kuş on on beş dakikada gelip hakkıyla dönüyorsa bu iyi.
Evet. Başkanım kuşta olmazsa olmaz aradığınız özellik nedir sizin? Performans kuşundan bahsetmiyorum. Seyir zevkini verecek, bize bu arkadaşlarımızı doyuracak kuşta istediğiniz olmazsa olmaz.
Şimdi kere kuşun sesi titizliği. Bir de şunu söylüyorum. Çok yerlerde kuş seyrediyoruz. Belki arkadaşlar bunun farkında değil. Kuş kanadının ucuyla dönmez. Kuş havaya giderken göğsüyle gitmeli. O kuşun zevki yani mesela bizim kangal köpeğimiz de o çoğu yörelerde ben bunu görmediğim için fark olarak hatta söylemek istiyorum. Kangal köpeğimiz de normalde kurtla başa baş, kurt yabani hayvan. Kurtla başa baş hiçbir köpek baş edemez. Yabani hayvan bu, kolay değil.
Evet.
Ama kangal köpeğimiz ilk Hareket yaptığında kurda göğsünü vuruyor.
Bakın arkadaşlar, Sivas kuşu yüksekten alır diyorlar ya. Ben size şimdi onu nasıl çürüteceğim bakın.
Bak oradan al. Karşıları gör.
Genç olduğu için yanlış patladı bakın. Keşke buradan almış olsaydı da görseydik. Neyse yakalayacağım arkadaşlar. Sizin için Sivas kuşu yüksekten alır lafını nasıl çürüte, nasıl çürüteceğimi nasıl çürüteceğimi göstereceğim arkadaşlar şimdi size.
Ha tabii tabii öyle bir şey yok ya. Ya bulutun bir katından dönmüş, ne yapayım ben o kuşu ya?
Evet. Yani onu söyleyenler, o bilgiyi verenler arkadaşlar kendi elindeki kuşu tarif ettiği için yanlış yanlış bilgiler veriyor.
Bir de o
Yani bu bir karalama kampanyası gibi bir şey düşünelim arkadaşlar.
o
Yani Sivas kuşunu çekemeyen insanlar, çünkü biliyorlar en ömrü uzun kuş Sivas kuşu.
hani kuştaki özellik dedim. Hırs, tempo, ses.
Evet.
Yani kanadının ucuyla değil, havaya giderken göğsüyle, kafayı uzatıp göğsüyle gitmesi.
Bakın arkadaşlar şimdi bir şey daha şöyle diyeceğim size.
O çok farklı.
Biz başkanımla bunu konuşurken diğer arkadaşlarımız bu konudan tamamen habersizler. Şimdi kamerayı hangi arkadaşıma tutarsam uçum kuşundaki, seyir kuşundaki kuşta aradıkları olmazsa olmaz özelliklere dikkat edin arkadaşlar. Yani size anlatılan özelliklerin hiçbirini söylemeyecekler. Çünkü tamamen size yanlış fikirler veriyorlar. Şimdi bu konudan bilgiler olmadığı halde, tuttuğum halde dinleyin arkadaşlar. Arkadaşlarımız ne söyleyecek size. Emre kardeşim, Sivas kuşunda, seyir kuşunda, biz çünkü bir sefer kuşu beslemiyoruz biliyorsunuz.
Buyur abi.
Biz seyir kuşu hep aynı fikirde olduğumuz için. Senin için olmazsa olmaz nedir kardeşim?
Abi iyi gezmesi, dönekten sonra iyi gezmesi, iyi sesli dönmesi, yani sert mizaçlı olması bana göre, benim gördüğüm kadarıyla.
Tamam. Tamam kardeşim. Hakan abi senin için olmazsa olmazı ne abi kuştaki?
Olmazsa olmaz kardeş. Hava hakimiyeti olacak. Havada durmayı bilecek. Havaya hükmedecek.
Evet abi. Numan abi siz ne düşünüyorsunuz?
Havanın kendini sökmesine izin vermeyecek. İnerken sağlam inecek abi.
Hasan Bey.
Abi uçum, dönek şekli, iniş.
Mehmet Bey.
Abi aynı arkadaşlara katılıyorum. Kesinlikle taklara inecek abi.
Evet.
Birinci kuralı.
Meftun Bey.
Aynı hepsi aynı şeyi söylüyor abi. Olması gerek.
Savaş Bey.
Aynen abi. Taban taklası da çok önemli. Onu da söyleyeyim.
Sabah heyecanla beklettirecek.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın tamamen konudan bilgisiz oldukları halde. Çünkü biz başkanla konuşuyorduk bu konuyu. Bizim burada istenen olay bu arkadaşlar. Hava hakimiyeti ve iniş hakimiyeti. Biz sessiz kuşu beslemeyiz arkadaşlar. Sivas kuşunu size anlatan arkadaşlarımız yanlış şeyler anlatıyorlar. Elindeki kuşun tarifini veriyor. Elindeki kuş da zaten sizin için öğrendiğiniz zaman bakın bu hayvan zer. Yani yavru dediğiniz var ya arkadaşlar, zer yani bu zer.
Yani daha aklı başında olmayan bir zer bu. Kanadı kuyruğu da yanık büyümüş, güçsüz bir hayvan. Buna rağmen dokuz on taklayı dönerken aşağıdan bir anda kafamızı yukarı çevirttiriyor yani. Kuş sesiyle, soluğuyla, çift taraflı kanat çalıştırmasıyla mükemmel derecede görev yapıyor arkadaşlar. Bu yüzden Sivas kuşu hakkında size daha çok video çekeceğiz. Sizleri çok bilgilendireceğiz bu konuda. Şimdilik Allah'a emanet olun. Evlerinize, iş yerlerinize bizi misafir ettiniz arkadaşlar. Her şey için teşekkür ediyorum. İşiniz gücünüz rast gelsin arkadaşlar.
Bir kuşum var.
Dost acı söyle, ben senin dostum değil bak.
Kuşum var, güveniyorum, bırakmıyorum gidiyorum abi. Kuşum var, nefresen de ileriye inecek.
Acun da bunlar hiç şey değil. Dönek değil.
Hıdırneler mi gidiyor?
Araba mı söylüyorsun?
Evet arkadaşlar. Yayınımızı kapatmaya çalışıyoruz.
Adam gelmemiş, gelmeyen adamın oraya mı gider?